LibreOffice Write'da e, metnimizde kelime kelime ilerlemek istersek kontrol sağ tuş ya da kontrol sol tuşa bastığımız zaman metnimizde, yani cümle e, paragrafımızda ya da metni, bütün metnimizde kelime kelime ilerlemeyi sağlayabiliriz. Bunun için örnek olarak internette lorem ipsum yazdığımızda hazır metin şeysi vardır, sayfası vardır. Buradan metnin başına gelip kontrol sağ tuş dediğim zaman gördüğünüz gibi kelime kelime ilerlemekteyim. Kontrol sol tuş dediğimiz zaman da yine kelime kelime geriye doğru, yukarı doğru gitmekteyim. Kelime bazlı gitmek istersek kontrol C T R L, şurada tekrar seçiyorum, C, C T R L artı sağ ok ya da sol ok tuşlarıyla hareket edebiliriz. Teşekkür ediyorum.